Evet arkadaşlar, bu bölümde bir erkeğin cinsel olarak disiplinli olmasının kadınlara neden çekici geldiğini konuşacağız. Pek tabii ki bir erkeğin kadınlara daha çekici gelmek için cinsel olarak disiplinli olmaması lazım. Bu feci şekilde efendi adam davranışı olurdu. Ama cinsel olarak disiplinli olmanın böyle önemli bir yararı da var ve konuşmamak da olmaz. İlişki içinde olan birçok erkek maalesef ilişki içinde olan bir erkeğin beğeni atmaması ve takip etmemesi gereken içerikleri beğeniyor ve takip ediyor. Bunlar vücutlarını sergileyen influencer denilen kadın hesapları ya da bunları paylaşan hesaplar. Bu ilgi budalası vücut sergileyici hesapların birçoğunda popoma bakın, bakın popom, popoma bakmış mıydınız, popoma like atmayı unutmayın, abazan, pardon sevgili takipçilerim diye bağıran ve altında da motivasyonel bazı özlü sözler olan spor salonu ya da havuz fotoğrafları var. Siz de zaten abazan olduğunuzdan değil, tabii ki rafine bir kültür adamı olduğunuzdan bu popoları motivasyonel sözler için takip ediyorsunuz ya, işte o hesaplardan bahsediyorum. Eskiden porno izlerken yakalanınca ya ben konusu için izliyorum onları diye savunma yapan garip tipler vardı, işte ondan. Neyse, kız arkadaşınız ya da flört ettiğiniz bir kız sizi bu tür içerikleri takip ederken yakaladığında sizin hakkınızda sizin daha az çekici yapan iki şey düşünüyor. Birincisi, bilinçli ya da bilinçsiz bir şekilde sizin abazan biri olduğunuzu düşünüyor. İkincisi, sizin ilişki için güvenilmez, gözü fazla dışarıda bir adam olduğunuzu düşünüyor. Bu arada kızın porno izlediğinizi fark etmesi ya da sizin tanımadığınız birçok kadını eskiden online flört ettiğiniz ama bir yere gitmeyen hesapları mesela takip ettiğinizi anladığı durumda da düşünceleri farklı değil. Yani sizin karizma kaybınız hemen hemen aynı. Bu online flört olayı ile ilgili bir parantez açmak istiyorum arkadaşlar. Bazı erkekler her ne akla hizmetse sosyal medya hesabında pek tanımadığı ya da hiç tanımadığı birçok kadınla takipleşmenin kendisini böyle alternatifleri olan, tercih edilen bir erkek gibi göstereceğini sanıyor. Oysa tam tersi oluyor. Tercih edilmeyen, alternatifleri olmayan ve bu nedenle gerçekte hiçbir halt yapamadığı için sanalda ilgi budalası birçok kızın takipçisi olan abazan sürünün içinde görünüyor. Sizi karizma değil, abazan gösteriyor böyle şeyler. Bununla ilgili yazıyı hazırlarken Patreon hesabımda bir soru gördüm. Patreon üyesi takipçim online eklediğimiz kızları kız arkadaşımız olduktan ne kadar sonra silelim diye bir soru sormuş ve bir ay mı iki ay mı diye de eklemiş. Öncelikle online flört koleksiyonu yapmayın arkadaşlar. Bir yere gitmeyen hesapları düzenli olarak silin. Mesela her ay hesabınıza bakıp iki aydır bir aktivitesi olmayan takipleşmeleri çıkarın. Evet, bunların bazıları ara ara size geri dönüş yapabilecekler. Bunu biliyorum ama günümüzde birçok erkek düzinelerce kızı ekliyor ve kızlarla, bu kızlarla bir iki kelimeden fazla bir şey etmese de o hesaplarla takipleşmeye devam ediyor. Bu bir marifet değil. Yıllardır eline kadın eli değmeyen adamların bile yapabildiği bir şey. Ve aslına bakarsanız daha çok bu adamların yaptığı şeyler.
Bu kızlarla takipleşmeniz size ve imajınıza olan negatif etkisi faydasından çok daha büyük. Size etkisi, özellikle bu kızlar seksi paylaşımlar yapıyorlarsa, hayatınız boyunca karşılaşmayacağınız düzinelerce kız tarafından her gün azdırılıp sanal etkiyle daha da abazan olmanız. Çoğu durumda da fazla miktarda kendinizi tatmin etmeniz. Neyse, asıl arkadaşın Patreon takipçisinin sorduğu soruya dönecek olursak, bir kızla sevgili olduğunuz gün tüm bu kızları takipten çıkın ve çıkarın. Zaten kadınlarla başarılı bir adam tabak çeviriyor bile olsa hesabında bu şekilde çok fazla kız olmaz. Böyle bir erkek bu kızları biriktirmez. Aslına bakarsanız kadınlarla başarılı bir erkek bu başarıyı genellikle gerçek hayatta yapar. Online bir şekilde düzinelerce kadının peşinde koşarak değil. Peki kızla sevgili oldunuz ama sonra iki hafta geçti ve ayrıldınız. O kadar koleksiyon gitti abi, şimdi ne olacak demeyin. Yeniden başlayın. Bazılarını yeniden ekleyin mesela. Ama tırnak içinde çapkınlık yaptığınız bir dönem sevgiliyle bittiğinde o dönemin tüm alternatifleri gitmeli. İlişkiniz biterse sonra yeniden alternatif yaratırsınız. Bolluk zihniyeti zaten bu demek. Yoksa ben bunları silemem, bunlar hep kalmalılar, yoksa ne yapacağım? Yokluk zihniyeti arkadaşlar. Bu büyük parantezden sonra konumuza dönelim. Bir erkeğin sosyal medyada aç erkekleri avlamak için açık seçik paylaşımlar yapan kadınları takip etmesi, o erkeğin abazan, cinsel olarak disiplinsiz olmasının en önemli nedenlerinden biri. Bir kadın, hayatınızdaki kadın sizin bunları takip ettiğinizi görmese bile bunun size verdiği abazanlık, sürekli ibre iki yüzde gezme hali her tarafınızdan iticilik olarak akar. Cinsel olarak disiplinli olmanızın sizi kadınlar için daha çekici yapmasının en önemli nedeni az önce bahsettiğim şey değil. En önemli nedeni bir erkeğin cinsel olarak disiplinli olmasının disiplin, irade, duygusal güç gerektiren, erkeğin sahip olmak için yenmesi zor dürtüleriyle, şeytanları ile mücadele etmek zorunda kaldığı ve bunun sonunda da hem duygusal hem fizyolojik olarak hem de zihinsel olarak daha güçlü birine dönüştüğü bir kazanım olması. Bu kazanım da erkeğin vücut dilinden, bakışlarından, ses tonundan akar. Neredeyse erkeğin üstünden kokar, muhtemelen feromon olarak. Günümüzde cebinizde taşıdığınız ekranlardan, yürürken karşınıza çıkan yüzlerce tabeladan ya da vücutlarını fazlaca sergileyen kadınlardan gözünüze neredeyse zorla cinsellik sokuluyor ve buna karşı koymanız lazım. Bunlara bakmayı reddetmek gerçekten de bir erkeğin bazı en güçlü dürtülerini dize getirmesiyle mümkün. Bu bile kendi başına erkeği daha güçlü, daha maskülen yapar. Ama sadece dürtüler de değil. Günümüzde cinsel içerik ortalama bir erkeğin negatif duygularından kaçmak için kullandığı bir numaralı uyuşturuculardan birisi. Bir erkek bu tür kendini uyuşturma mekanizmalarına sırt çevirdiğinde tüm o hasır altı ettiği ama sırf hasır altı ettiği için yok olmayan, tam tersi birikip çoğalan negatif duygularıyla baş başa kalıyor. Ve bir erkek bu negatif duygu ordusuyla sağlıklı başa çıkma mekanizmaları kullanarak savaşıp onları yendiğinde gerçekten de çok güçlü, özellikle duygusal olarak çok güçlü oluyor.
Ve sadece bu da değil. Çoğunlukla cinsel içerik tüketerek bastırılan ve böylece biriken bu negatif yük erkeğin uykusuzluk, dikkat dağınıklığı, gündüz düşleriyle yaşamasına, günün çoğunu neredeyse uyur gezer bir şekilde geçmesine, geçirmesine neden olduğundan erkek bu negatif yükü sağlıklı yollardan yakıp yok ettiğinde daha iyi uyuyor, daha iyi odaklanıyor, hayatta daha başarılı olmasını sağlayacak kazanımlar da elde ediyor. Libidosu cinsel içeriklerin azdırdığı kendini tatminle değil, statüsünü ve başarısını arttıracak şeylerle harcanıyor. Kısacası cinsel disiplin için verdiğiniz mücadele ve sonunda kazandığınız duygusal güç, negatif duygulardan arınmışlık, daha disiplinli, odaklı biri olarak kazandığınız statü sizi daha çekici bir erkek yapar. Cinsel disiplinin önemli bir diğer faydası da erkeği daha ilişkilik, daha güvenilir yapması. Evet, daha ilişkilik ve güvenilir olmak sinsi efendi erkeklerin bokunu çıkardığı bir şey ama bunlar abartmadığınız sürece gerekli ve çekici özellikler. Özellikle de uzun süreli ilişki isteyebileceğiniz kadınlar için. Bir kadın ilişkide güvende olmayı ister. Sizin sürekli olarak gözü dışarıda sinyal vermeniz daha fazla istenmenizi değil, daha az istenmenizi sağlar. Başında söylediğim şeyi tekrar edeyim. Cinsel disiplin kadınları, ilişki kalitesi olan kadınları etkilemek ve hatta onlara yaranmak için kazanılmaz. Bunu amaç olarak almamalısınız. Amacınız duygusal, zihinsel güç ve disiplin kazanmak, dürtülerinize ve şeytanlarınıza galip gelip daha güçlü, stabil ve başarılı bir erkeğe dönüşmek olmalı. Birçok erkek cinsel disipline sahip değil ve kendilerini dönüştürmek, en iyi versiyonları haline gelmek için harcayabilecekleri önemli miktarda enerjiyi cinsel içeriklere aktarıp potansiyellerinin çok altında hayatlar yaşıyorlar maalesef. Bunun sonucunda sosyal hayatlarında, iş yaşamlarında, ilişkilerinde sorun üstüne sorun çıkaran özgüvensizlik ve özdeğersizlik duygularıyla boğuşuyorlar. Bunu söylemeye gerek yok ama yine de belirteyim. Cinsel disiplin, kadınlardan uzak durmanız, buluşmalara çıkmamanız, cinsel hayatınızın kız arkadaşınızın olmaması anlamına gelmiyor. Cinsel disiplinsizliğinizin yüzde doksandan fazlası asosyal medya ve genel olarak internette meydana geliyor. Porno izlemenizden, aşırı kendinizi tatmin etmenizden ve hatta gerçek kadınlarla ilgili gündüz düşlerinden geliyor. Önüne gelenle yatan dildo vatandaş azınlıktansanız bu konuda da bir şey yapmanız lazım. Ve eğer gerçekten cinsel disiplinsizliğe boğazınıza kadar battıysanız dört beş aylık bir rahip modu da işinize yarayacak. Birçok erkek rahip modunda sadece kadınlardan uzak duruyor ama rahip modunda pornodan, online cinsel içerikten falan da uzak durmanız lazım. Yani birçok erkek rahip moduna girdiğini düşünüyor ama aslında rahip moduna hiç girmiyor. Çoğu erkek için cinsel disiplin, gerçek flört ve ilişki alanının dışında olan cinsel karmaşa kaynaklı. Aslına bakarsanız ironik bir şekilde birçok erkek için cinsel disiplin, gerçek kadınlarla daha az değil, daha çok flört, cinsellik ve ilişki sağlayacak bir şey.
Bu konuda daha önceden yayın yapmıştım. Beyninizi cinselleşmiş düşünce ve fantazilerden arındırın diye ve ayrıca başka bir yayınım daha var. Bakir erkekler gerçekte nihai alfa erkeklerdir. Bunlara bakmanızı tavsiye ederim. Cinsel disiplin ile ortaya serilecek negatif duygularla sağlıklı başa çıkma yöntemleri için de Daha iyi Bir Yaşam İçin Psikoloji ve Nöron Bilimi Temelli Pratik İpuçları Kitap Seti var bizim sitemizde. Ya da Patreon'da bu konuda bir yayın var. Patreon üyeliği ücretli ama ona da bakmanızı tavsiye ederim. Arkadaşlar, eğer videoyu beğendiyseniz, yayını beğendiyseniz beğenme butonuna basabilirseniz daha fazla insana ulaşmamıza ve kanala yardımcı olursunuz. Daha da iyisi, eğer bu yayına ihtiyacı olan biri olduğunu düşünüyorsanız onunla veya olduğunu düşündüğünüz insanlarla paylaşabilirsiniz. Arkadaşlar, YouTube haricinde Patreon'da daha fazla video yapıyorum. Patreon'a beklerim sizi. Aynı zamanda Patreon'da görünürlüğümüzü arttırmak adına, bize destek olmak adına ücretsiz üye de olabilirsiniz. Oraya ücretsiz üyelerin de izleyeceği kısa videolar koyuyorum. Eğer benimle özel görüşme yapmak istiyorsanız bunu da yapabiliyorsunuz. Bir saatlik görüşmelerim var. Onun da linkini aşağıya koyarım. Ama kadın erkek ilişkileriyle ilgili sorularınız varsa ilk başta kadın erkek ilişkileriyle ilgili ilişki setine bakmanızı tavsiye ederim. Bunu okuduktan sonra benimle konuşmanız gerekmeyebilir. Onun da linkini aşağıya koyacağım. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.